Arkadaşlar merhaba, ben Tarihocan İskender Yavuz. Bugün sizlerle beraber TYT Tarih Soru Bankamızın konusu olan 20. yüzyılın başlarında Osmanlı Devleti ve Dünya konusunun ilk testiyle karşınızdayım. Hiç durmadan birinci testin birinci sorusuna geçelim. Evet arkadaşlar, birinci soruya baktığımızda Mustafa Kemal'in büyüdüğü Makedonya, Türk, Yunan, Sırp, Ulah, Bulgar, Arnavut gibi milletlerin Müslüman, Hristiyan, Musevi kimlikleriyle kendilerine özgü yaşayışlarını sürdükleri bir Osmanlı toprağı olmuştur diyor. Bu bilgiye göre Makedonya ile ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz diyor. Hemen bakalım. Hoşgörülü anlayış var mı? Farklı dinler aynı yerde yaşıyor. Evet. Farklı diller konuşulduğuna mı? Farklı diller konuşuyor. Çok farklı etnik köken var. Farklı dil ve din vardı. Evet. Kültürel çeşitliliğin yaşandığına, çok farklı bir kültür var ve çeşitlilik yaşanır. Demografik yapısının değiştirildiğine mi? Hayır arkadaşlar, demografik yapısı zaten çok farklı çeşitli etnik insandan oluştu. Yani değiştiğine dair bir cümleye ulaşamayız. Farklı etnik gruplar bünyesinde toplandığına ama evet ulaşabiliriz diyoruz ve diğer soruya geçiyoruz. İkinci soruya geldiğimizde arkadaşlar, Jön Türkler monarşi ile yönetilen Osmanlı Devleti'nde azınlık isyanlarının önlenmesi için azınlıkların da yer aldığı bir meclis açılmasını, anayasal düzene geçilmesini, tek kişilik yönetiminin yanında halkın da yönetimde söz sahibi olduğu bir yönetim biçimine geçilmesi gerektiğini savunmuşlardır. Bu bilgilere göre Jön Türklerle ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz diyor. Cevaplara geçtiğimizde monarşi yönetimine karşı olduklarına, evet monarşiye karşı bu adamlar. Devletin bütünlüğünden yana olduklarına, evet devletin bütünlüğünden yanalar, devletin çıkarları için koşturuyorlarmış. Ulusal egemenlik ilkesine önem verdiklerine, yani halkın söz sahibi olmasına önem veriyorlar. Geleneksel yöntemin anlayışını benimsediklerine, hayır. Gelenekselin dışında batı tarzı bir anlayışı benimsemişlerdir. Yani D şıkkı sorumuzun cevabı olacak diyoruz ve diğer soruya geçiyoruz. Üçüncü soruya geldiğimizde Osmanlı Devleti 19. yüzyılda Avrupalı devletlerden yüksek faizli borç alarak giderlerini karşılamaya çalışmıştır. Ancak 30 yıl içinde aldığı borçları ödeyemez hale gelmiştir. Sonra Düyun-u Umumiye kurulmuş. Bunun sonucunda devlet borçlar sarmalı içerisine girmiş, alacaklı ülkelerin alacaklarını tahsil edememesi üzerine 1881 yılında Düyun-u Umumiye yani Borçlar Kurumu kurulmuştur. Bazı Osmanlı gelir kaynakları yabancı alacaklılar tarafından yönetilen bu kuruluşa devredilmiştir. Maliyemizde söz sahibi olmuşlardır. Bu bilgilere göre Osmanlı Devleti ile ilgili çıkarımlarından hangilerine ulaşılabilir diyor. Hemen iç işlerine karışılması engelleyemediğine ulaşabilir miyiz? Yabancılar artık iç işlerimize karışıyor. Evet. Ekonomik gelirlerini arttırmaya çalıştığını mı? Hayır, daha çok batmıştı. Buna ulaşamayız.
Ekonomik bağımsızlığını büyük ölçüde yitirdi. Evet, bağımsızlık yitirilmiş, yabancı devletlerin kontrolüne geçmiş. Yani 1 ve 3 bizim sorumuzun cevabı olacak diyoruz ve diğer soruya geçiyoruz. Dördüncü soruya geldiğimizde bir tablo var. İlgili devletlerin Osmanlı dış borçlarındaki alacak oranları yüzdelikle verilmiş. Fransa, İngiltere, Almanya, diğer ülkeler gibi yıllara dağıtılmış. Tablodaki bu bilgilere göre ifadelerinden hangileri söylenilebilir diyor. Hemen bakalım arkadaşlar. Osmanlı Devleti'nin mevcut toprak bütünlüğünü korumak istediği ulaşılabilir mi arkadaşlar? Buna ulaşamayız. Osmanlı Devleti'nin Fransa ve Almanya'ya olan borcunun zamanla arttığını hemen bakalım. Fransa 34, 1881'de 34, 37, 52, 53 diye artmış. Almanya'ya bakalım. 7,5, 11,5, 15, 21 diye artmış. Yani 2 doğru. Birinci Dünya Savaşı'nın başlamasının dış ticaret kesintiye uğrattığına bu tabloda ulaşabiliyor muyuz? Hayır, ulaşamayız. O yüzden yalnız 2 nerede? A şıkkında bizim sorumuzun cevabı olacak diyoruz ve diğer soruya geçiyoruz. Beşinci soruya geldiğimizde arkadaşlar birinci durum 1876 yılında ilan edilen Kanuni Esasi'de meclisi açma kapatma yetkisi padişaha aittir ve hükümet meclise karşı değil padişaha karşı sorumludur maddesine yer verilmiştir. İkinci durum 1909 yılında Kanuni Esasi'de yapılan değişiklikle padişahın yürütme ile ilgili yetkileri kısıtlanmış, meclis yürütme organı olan hükümeti denetleme hakkı kazanmıştır. Padişahın yetkileri zarar görmüş. Bu iki durumun birlikte değerlendirildiğinde çıkarılabilecek ortak sonuç aşağıdakilerden hangisidir diyor. Padişahın siyasi etkinliğini devam ettiği, hayır, düşmüştü. Halk iradesinin zamanla önemini yitirdiği mi? Hayır, daha fazla artmıştır. Azınlıkların mecliste temsil edildiğine ulaşamayız. Meclisin padişah karşısındaki konumunu güçlendiğini. Evet, bak birinci durumda padişah iyiyken ikinci durumda padişahın yetkileri meclis karşısında ne oluyor arkadaşlar? Düşüyor, meclisinki güçleniyor. Yani D şıkkı direkt sorumuzun cevabı olacak diyoruz ve diğer soruya geçiyoruz. Altıncı soruya geldiğimizde haritalı güzel bir soru karşılıyor. Balkan Savaşları öncesi Osmanlı sınırları verilmiş bu haritada. Sonrasında 2. Balkan Savaşı sonrası Osmanlı sınırları verilmiş. Bu haritalara göre Osmanlı Devleti ile ilgili yargılarından hangilerine ulaşılabilir diyor. Osmanlı Devleti'nin bakalım sınırları burada geniş arkadaşlar. Sınırları diyor ki daralmıştır. Hemen bakalım daralmış mı arkadaşlar? Bak burada toprağı var. Burada yok. Sınırları daralmıştır. Toplam nüfusu azalmış mıdır? Evet arkadaşlar, ne oluyor? Haritada şey oluyor. Mesela sen bir Yunanistan toprağındaki parçayı kaybedersen nüfusun da otomatikman azalmış olur. Buna da ulaşabiliriz. Etnik yapısı çeşitlenmiştir. Sen toprak yaparsan etnik yapın daha çok azalır. Mesela Yunanlar vardı, artık Yunanlar yok. Bir sayı düşmüş oluyor. Tamam mı? 1 ve 2 bizim direkt sorumuzun cevabı olacak diyoruz ve diğer soruya geçiyoruz. 7. soruya geldiğimizde arkadaşlar, siyasi birliğini geç tamamlayan İtalya'nın sömürgecilik yarışına geç kalması, bu nedenle gelişen sanayisine ham madde ve pazar arayışına girişmesi, Osmanlı toprağı olan Trablusgarp'ı işgal etmesinde etkili olmuştur. Bu bilgilere göre aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir diyor. Hemen bakalım. İtalya'nın Avrupalı devletlerden destek aldığına ulaşılabilir mi? Hayır, ulaşılamaz. Adam sömürgecilik yarışına geç kalmış. İtalya'nın ulusçu bir anlayışla hareket ettiği mi? Bu da değil. Trablusgarp'ın coğrafi konumu itibariyle İtalya'ya yakın olduğundan mı? Hayır, bu da değil. Daha biraz daha uzak yani. Osmanlı Devleti'nin Trablusgarp'ı savunacak gücünün olmaması mı? Bu da değil arkadaşlar. Sanayi inkılabının Trablusgarp'ın işgalinin nedenleri arasında yer aldığına mı? Evet arkadaşlar, direkt bu sanayi inkılabı Trablusgarp'ın işgaline nedenleri arasında yer aldığından dolayı oluyor sorumuzun cevabı ve diğer soruya geçiyoruz. 8. soruya geldiğimizde arkadaşlar, Balkan Savaşları sonunda Osmanlı Devleti Batı Trakya, Makedonya, Arnavutluk, Ege Adaları ve 12 adayı kaybetmiştir. Balkanlardaki Osmanlı hakimiyetinin sona ermesi üzerine burada yaşayan Türkler azınlık durumuna düşmüştür. Türklerin çeşitli baskılarla karşı karşıya kalmaları nedeniyle Balkanlardan Anadolu'ya büyük bir göç hareketi başlamıştır. Birçok soruda da zaten karşılaştık. Bu bilgilere göre Balkan Savaşları'nın aşağıdakilerin hangisinde etkili olduğu söylenemez diyor. Hemen bakalım. Cevaplara geçtiğimizde Anadolu'daki Türk nüfusu artar mı? Yunanistan'ı kaybettin. Geldi Türkler, Anadolu'daki Türk nüfusu artar. Osmanlı Devleti'nin sınırları daralmasında mı? Evet arkadaşlar, daralmasında etkin bir rol oynamıştır. Bak Balkan Savaşları'na bak, birden oluyor, ikiden oluyor. Senin ne oluyor? Toprağın daralmış oluyordu. Manda ve himaye düşüncesinin ortaya çıkmasında etkili mi olmuştur? Manda ve himaye milli mücadele döneminde ortaya çıkıyor. Yani Amerikalılar veya İngilizler bizi yönetsin anlayışı. Bu daha milli mücadele döneminde ortaya çıkıyor. Yani C şıkkına biz ulaşamayız diyoruz ve diğer soruya geçiyoruz. 9. soruya geldiğimizde 1913 yılında Osmanlı Devleti'nde toplam nüfus 16 milyon civarındaydı. Buna karşılık tarım iş gücü içindeki payı ise %75-80 oranındaydı. Yani 16 milyonun %80'i tarım işçisiydi. Bu bilgilere göre Osmanlı Devleti ile ilgili çıkarımlarından hangilerine ulaşılabilir diyor. Cevaplara geçtiğimizde arkadaşlar, 20. yüzyılın başlarında ekonomisinin büyük ölçüde tarıma dayandı. Evet, %80'i uğraşıyor. Gerekli çalışmalar yapılması halinde tarıma dayalı sanayi tesislerinin gelişebileceği, evet, tarıma dayalı bir üretim var. Gerekli çalışma olursa tarım gelişirdi. Doğru. Tarım ve sanayide kendisine yetecek bir ekonomi oluşturmak için milli şirketler kuruldu. Var mı böyle bir bilgi burada? Ulaşabilir misin? Yorum yapabilir misin? Hayır. 1 ve 2 sorumuzun cevabı diyoruz ve diğer soruya geçiyoruz. 10. soruya geldiğimizde arkadaşlar, Osmanlıcılık Osmanlı toprakları üzerinde yaşayan uluslara dil, din, ırk ayrımı gözetmeksizin haklar ve ödevler bakımından eşit duruma getirmeyi ve bir Osmanlı milleti oluşturmayı esas almıştır. Bu şekilde devletin devamlılığının sağlanması amaçlanmıştır. İsyan çıkarmasınlar. Milliyetçi ulusal isyanlar çıkmasın diye Osmanlı Devleti diyor herkes Osmanlı halkıdır. Bu parçaya göre Osmanlıcılık fikrinin aşağıdakilerden hangisine amaçladığı söylenemez diyor. Hemen bakalım. Toplumu bir arada tutmak mı? Evet. Amaçlar devletin dağılmasını mı önlemek? Evet, isyan etmesinler. Birlik ve beraberliği mi sağlamak? Herkes eşittir. Evet. Azınlık isyanlarını mı engellemek? Bahsettik, isyan çıkarmasınlar diye. Evet. Halifeliğin etkinliğini mi arttırmak? Alakası yok arkadaşlar. Farklı dinler de zaten mevcuttu Osmanlı'da diyoruz ve ilk testin sonuna geldik. Tarihocan YouTube kanalıma abone değilsen abone olmayı, bu güzel videoyu beğenmeyi ve güzel yorumlar yapmayı unutmuyorsun. Diğer testte görüşmek dileğiyle kendine iyi bakıyorsun.